Biliyorsunuz Büyük İsrail projesi eski Osmanlı hinterlandını olduğu gibi kapsamaktadır. Yani bugünkü Balkanlar, Kafkaslar, Anadolu, Orta Doğu, Akdeniz, Karadeniz, Osmanlı'nın bölgesi olanlar bu bölgeler de İsrail, Büyük İsrail'i geçerli kılmaya çalışmaktadır. Büyük İsrail olayı beraberinde Büyük Orta Doğu'yu da gündeme getiriyor. Aslında 200 yıl önce hazırlanmış, 300 yıl önce hazırlanmış olan Büyük İsrail projesi bölgede geçerli hale getirilirken İngiltere'nin kurmuş olduğu düzen ortadan kaldırılmak istenmiştir. Ama şimdi geldiğimiz noktada bu gerçekler açıkça ortaya çıktığına göre Türkiye daha dikkatli hareket etmek durumundadır. Ve önümüzdeki dönemde Türkiye'yi durduk yerde savaşa sokma stratejisi Amerika ve İsrail'in, İngiltere'nin ve diğer emperyalist ülkelerin çıkarlarına uygun bir şekilde yönlendirileceği için Türkiye artık NATO ittifakından bir destek ya da bir koruma gelmesini bekleme noktasında zorlanmaktadır. Çünkü İsrail bölgeye bir büyük savaş gücü olarak girmiştir. Görünenin çok daha ötesinde büyük imkanlar vardır. Yani hem para gücü, hem teknoloji gücü, hem işte moral gücü İsrail çok ciddi boyutta kullanarak bakın koskoca bir Filistin yapılanmasını ortadan kaldırmıştır, sınırlamışlardır. Ve önümüzdeki dönemde şimdi bir taraftan da Amerika Trump'la beraber gene emperyal kişiliğiyle öne çıkmakta. Gazze'yi Amerika kendi devleti yapmak üzere satın almaya kalkmaktadır. Yani bu çarpıklıklar devam ettiği sürece bölgede bir siyasi çözüm beklenemez. Ama bölgedeki dengelerin değiştiğini de dikkate almak ve o doğrultuda Türkiye'nin var olan kimliğini, devlet modelini ayakta tutan bir şekilde hareket etmek gerekmektedir. Bu aşamada Türkiye'de iktidarın ve muhalefet partilerinin pek hazırlıklı olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü medya küresel sermayenin kontrolünde olduğu için medyadaki yönlendirmelerle böylesine hayati konular hem çözülmeye çalışılmakta hem de değerlendirmelerle farklı yapılar empoze edilmek için uğraşılmaktadır. Önümüzdeki dönemde ben savaş sürecinin hemen bitmeyeceğini, daha da özellikle öne çıkacağını ve bu doğrultuda da özellikle önümüzdeki dönemde Balkanlarda olduğu gibi aynı zamanda konu Kafkaslar'da da öne çıkacaktır. Çok güçlü bir Hazar lobisi var, bunu bilelim. Bu Hazar lobisi hem Rusya'da hem Türkiye'de hem İngiltere'de etkindir. Türkiye'de iktidar kavgası Musevilerin, yani biz hep İslami tarikatlar arasında işte yok Aleviydi yok Sünniydi bunu konuşuyoruz ama unutmayalım, Karaylarla Sabataylar arasındaki kavga bu bölgede çok daha geçmişten, yani 1500'lü yıllardan itibaren ortaya çıkmıştır. Artık gizli bir şey kalmamıştır. Yayınlanan kitapların çoğunda mesela Hazarlar üzerinde 15-20 tane kitap yayınlandı Türkiye'de. Hazarlar bilinmiyordu. Hiç farkında değildi kimse. Ama şimdi bu konular biliniyor. Artık bilinerek hareket ettiği zaman arkamızda kütüphane dolusu bilgilerin olduğunu batılı dostlarımıza, müttefiklerimize hatırlatmak ve anlatmak durumundayız. Evet.